Yeni videodan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bıçak moduna girdik arkadaşlar. Nemrut muydu bu haritanın ismi bilmiyorum, hatırlamıyorum. Bıçak oynayacağız bugün de. O güzel bıçak attı. Şöyle sis attım. Aa, 35 canımı bıraktı. Bu ne abi? Ben keşke bombaları kapatsaydım ya. Abi ben keşke bombaları kapatsaydım. Ben niye böyle bir şey yaptım ya? Allah Allah. Bu adam kendini aşağı atıyor. Tekrardan tekrardan bomba almak için ve çakal herif seni. Aga bu harbi çakal herif ya. Bu çocuk harbi çakal bu arada. Aha, bana eleman girdi. Karşıya da eleman girdi. Kardeşim gel bakayım sen buraya. No, başlayacağım. Keşke bombaları kapatsaydım. Başlarım böyle oyuna ya. Baksana saçma sapan saçma sapan işler yapıyoruz kardeş. Durun lan. <laughs> Kaç. Kaç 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 kaç, nasıl geliyorlar? Aa. Hadi be. Çok zor, çok zor aga. Oy, güzel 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 indirdik katanayla. Hop, bizimki de bunu indirdi. Bunun neymiş? Usturaymış. Tamam, usturaya da bakalım. Zaten katana bizde. Yerden bıçak alabiliyormuşuz. Güzel. Evet, şöyle animasyonu var. Hop.
Kişi temiz iş.
Güzel. Temiz iş. Allah, başlarım bombanı. Çok gıcık bir şey bu arada bu bomba mevzusu. Artı şey yapmam lazım. Galiba aşağı atlayınca karşı tarafa skor gitmiyor. Bu saçma bir şey bu arada. Karşı tarafa skor gitmesi gerekiyor. Bilerek kendimi atabilirim. Hop. Hadi. <laughs> Ya o kafama vurmuş bir de, artı 6 mı? Vay şerrular. Kardeş selamın aleyküm. Şöyle yere bir sis attım. Bu arada ben bomba kullanmıyorum. Çok itici ya bomba atmaları. Hop kardeşim, kafana geçer öyle.
Temiz iş.
Buradan dikkatli geçmem lazım da. Bu ne abi, ben gıcık kaptım bu mevzudan ya. Bu çok aşırı saçma bir şey bu arada bu. Bu ne? <laughs> Tam ortasından geçmem lazım. Kayıyor yoksa karakter. Bak şuradan şöyle. Heh, tamam. Şöyle katanayı da güzel tutuyor yalnız çar. Hadi bakayım. Karşıda tamam, hala iki kişiler. Gel bakayım kardeşim. Bir saniye. Katana mı var? Aa, bomba atıyor. Hala bomba atıyor. Tamam. Allah kahretmesin. Bir dakika. Hop hop hop. Dur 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 dur. Hadi be. Isırayı yedik ayağımıza. Adam bir eğiliyor, bir kalkıyor, bir şekil çukul falan çekiyor. Karambit'e geçtik. Karambit'te artık ne yaparsak. Şöyle hop attım. Bomba değil değil mi lan bu siz? Ha, bombaymış lan, ne yapmış? Bomba takmışım pardon. Hop. O gel bakayım. Allah, dur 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 dur. Tak. Oğlum o adamın usturası daha mı hızlı vuruyor anlamadım. Aynı anda vurduk gibime geldi ama her neyse sıkıntı yok, yardırıyoruz buradan. Bomba neyse atacağım ya. Adamlar atmıyor mu? Tak.
Patlamıyor mu lan bomba? Bomba patlamıyor mu lan? Yatın lan. Yatın lan. Karambit nice vuruyor bu arada. Bir de hani animasyonunu tutturmak o kadar zor değil. Katana kadar zor değil. Bombayı yedik. C4 atıyorlar ya. Pislik herif C4 atıyor. Atıyor altımıza, ondan sonra patlat. Ha. Bu arada biz 3 kişi olmuşuz. Güzel. Tak buradan bomba salladım. Tutarsa artık ya da can azaltıyor falan bir şeyler yapıyor. Hop flash yedik. Lan. Tamam kör olduk. Oğlum düzelene kadar. Oo bu ne? Ekran yarım saatte düzeliyor. Kardeşim gel bakayım sen buraya. 2 ve 1 yiyeceksin ağzına. Bak bak C4 atıyor. Pislik herifin teki ya bu çocuk. Aga bu cidden gıcık herifin teki ya. C4 almış bak. Şu an var ya o kadar pişmanım ki bomba açtığıma. Bu kadar böyle şeyler olacağını <laughs> tahmin etmiyordum da bu harbiden sinir bozucu oldu. Dur. Hop bomba tutar mı oraya? Tutmaz. O kadar iyi bomba atamıyoruz. C4'çü var ya tam harbi gıcık herifin teki. C4 falan atıyor. Bir dakika. Adam akıllı şöyle gelin bıçak kavgasına girelim kardeş. Allah. C4'çü doğdu. Arkamıza C4 atıyor. Ben kaçıyorum. Allah lan bir can. Bir can. Bir can kaldım. Hayır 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 hayır. Ya tek atacağım ya da tek yiyeceğim. Dur kanka gelme gelme. Gelme. Gelme gelme gelme. Oo buradan çıkarken. Şuradan geçerken. Lan bomba <laughs> geldi. Durun lan. Emmi emmi eyvallah emmi adamsın emmi. Emmi adamsın lan sen. Tamam burada bomba bomba. Bak çakal herif ne yapıyor biliyor musun? Bak doğar doğmaz bomba atıyor bak. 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 Ağzını yüzünü dağıttığımın. Hala bir canla bu arada 2 saattir ölmüyoruz. Tamam iyi ki ağzımızı açtık. O da bu arada iyice dolmuş. 5'e 4. Güzel. Hop. Kardeş. Hop. Allah oğlum sen nasıl geçirdin? Al o zaman kanka ağzının ortasına böyle çakarım. Ağzının ortasına yersin öyle. Bir dakika bomba geldi. Kardeş ağzının ortasına bıçak atılır. Numara 0531 331 31 31 arayın hemen. Lan. Lan C4'çü, C4'çüden kaç abi. C4'çüden kaç. Bu adamla kapışacağız. Hop. Hop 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 hop. Bak bak. Buna şöyle fake atacaksınız. Bak bak. Bak dümdüz gideceksin. Allah adam şey ya bu sefer iyi fake attı tamam. Abi dedim ki full düz gideceğim ondan sonra basacağım da şey yaptı, iyi geri yaptı ya. Dedim bu sefer gelir bıçak atar da full geriye gitti, iyi yaptı. Güzel oynadı yani. Her neyse buradan devam ki bu sefer yemeyiz ama aynı fake'i. Aynı fake'i 50 kere yemeyiz. C4'çü. C4 Allah kahretmesin, kim attı bombayı ya? C4 senin kafana uçan tekmeyle gireyim ya. <laughs> Çocuk doğar doğmaz C4 atıyor sadece, başka bir şey değil. Hani C4'ü şey yapmak da zor değil. Altına bırakıyorsun hemen patlatıyorsun mis gibi. Ya da bırak git adamlar üstüne gelince tak patlat tertemiz. Hop oy güzel vurdum bu arada. Aşırı iyiydi. Tamam. Buradan devam ki.
Aga. Aga. C4'çü. Bak sende tam zaten C4 tipi var. C4 tipi ne ya? C4'çü tipi var. Oy oğlum çocuk <laughs> zıplayarak vuruyor da elindekini öyle. Bak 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 C4'çüye bak. Çakal herifin teki ya. Bak Allah bomba geliyor. Kanka alın bir tek sizde mi bomba var? Al attık ha. Gel kanka kapışalım. Ha bu ileri geri yapan eleman ya. Dur tam mevzuyu şey yaptım da. Neyse yine yedik ağzımıza. Sıkıntı yok. 8 kiliz kötüyüz bu arada bıçak atmada. Önceden iyi bıçak atardık da. Şöyle acaba canlı bomba falan olsaydı. Şöyle hop. Olmadı. Tamam dur dur bak bundan yiyemeyeceğiz artık o fake'i. Kanka bu nasıl oynuyor? Bu eleman nasıl oynuyor? Ben de mi böyle yapıyorum? Anasını satayım. Ne yapıyor böyle? Zıplıyor mutluyor bir şeyler yapıyor geri gidiyor. Oho! Bunda da C4 var. Allah kahretmesin. Başlayacağım ya. Bir daha var ya bıçakta bombayı açık bırakan ne olsun. Tak. <laughs> Güzel tamam. Hop. Gel buraya. C4 atarlarsa buraya var ya zaten hepimiz öldük. Gel buraya kardeş. Hop. Bir saniye. C4'çüler gelecek az sonra bu arada. Buralar C4 patlayacak yani buralarda C4'ler. Hop. Lan oğlum mouse'u çeviremedim ya. Dur mouse'u şöyle düzgün yapayım. Aha süre bitiyor 15 saniye. Kazanıyor muyuz? Kazanıyoruz. Ölmemem lazım. Hop. Hayır hayır hayır. Allah ağzının ortasına geçirdim. Tertemizinden 45'e 41. Büyük ihtimal bitireceğiz. Kazanacağız yani. Oh 47'ye. Tamam tertemiz kazandık. C4'çüler ne oldu lan? Pezolar. Oğlum içimin yağları eridi. Kazandık ya. İçimin yağları eridi. Bu C4'çülere var ya. Bak şu soldaki C4'çü, sağdaki fake'çi.